Evet, bugünkü yol muhabbetimiz de. Tabii İsveç'te yaşayanlar daha detaylı biliyorlardır ama İsveç dışında yaşayanlar için kısa bir özet geçelim. Burada nasıl ev alınır ya da ev alma, ev tipleri nelerdir? Bunlarla alakalı biraz bahsedeyim. Tabii burada böyle birkaç tip ev modeli var. Bir tanesi lägenhet dedikleri normal daire. İşte karşıda gördüğümüz 4-5 katlı binaların olduğu daire sistemi. İkincisi bu her bir områdede, yani her bir bölgede aynı zamanda bu evlerin yanında bir tane villa bölgesi veya radhus dedikleri villaya benzeyen ama bir kooperatife dahil olan, yani bir kooperatifin evleri bunlar. Villa gibi. Ama bunlara her ay aynı lägenhette de var bu. Aidat ödüyorsun. Yani diyelim ki aylık 400 euro, 500 euro buraların ortak giderleri için aidat ödüyorsun. Bu ortak giderlere işte pencerenin değişimi, binanın su tesisatının işte zamanı geldiğinde değişimi ve benzeri gibi ortak giderler için her ay 400 euro, 500 euro, 600 euro evin şeyine göre sizden aidat alıyor. Yani birincisi bu lägenhet dediğimiz ve radhus dediğimiz villa tarzı yan yana ama her ay dediğim gibi o ev şirketine ya da kooperatife para ödüyorsun. Villalar var. O da artık senin oluyor. Bütün her şeyini sen yapmak zorundasın. Her şeyini sen değiştireceksin zamanı geldiğinde veya bozulduğunda. Tabii evi tipleri böyle ama ev almak istediğiniz zaman eğer peşin paranız yoksa mecburen bankaya kredi başvurusunda bulunuyorsunuz. Kredi başvurusunda bulunduğunuzda banka sizin gelirlerinizi inceliyor. Eğer eşiniz de çalışıyorsa eşiniz veya başka artık aileye katkısı olanlar varsa ondan sonra banka tamam sana bu parayı veriyoruz ya da bu kadar veremeyiz ama şu kadar verebiliriz veya kusura bakma sana biz kredi veremeyiz diyor ve kredi başvurunuzu reddediyor. Yani burada en büyük mesele bankadan kredi alabilmek. Bütün her şeyi plan yani hesaplıyorlar. Yani sizin aldığınız krediyi ödeyip ödemeyeceğinizi iyi planlayıp hesaplıyorlar. Ondan sonra da eğer krediyi alabilirseniz ondan sonra krediyi almak evi almak manasına gelmiyor. Tamam, banka size bu kadarlık bir kredi verebilirim dedikten sonra ikinci yapacağınız işte evlerin satıldığı internet siteleri var.
Hemnet gibi, Booli gibi. Orada o evlerin başvuruyorsunuz. Yani ben bu evle ilgileniyorum diyorsunuz. Sizin gibi ilgilenen insanlar var. Ve diyelim ki bir visning tarihleri var. Gidiyorsunuz, evi görüyorsunuz. Evi ziyaret ediyorsunuz. Beğenirseniz tamam ben artık bu evle ilgileniyorum diyorsunuz. Ve ondan sonra da açık arttırmaya çıktığı tarihten itibaren açık arttırmada fiyat veriyorsunuz. İşte ev sahibi diyor ki bu ev 3 milyon 200'e ben yani 3 milyon 200 bin krona satıyorum. Siz diyorsunuz ki hayır ben 3 milyon kron veririm. Ya da başka bir adam diyor ki ben 3 milyon 250 verdim. O zaman siz eğer o evi almak istiyorsanız ve o fiyat ettiğini düşünüyorsanız ben 3 milyon 300 veriyorum gibi normal klasik açık arttırmaya giriyor. Açık arttırmayı kim kazanırsa veya açık arttırmanın sonunda şu da olabilir. Kimse yani o evin o fiyat ettiğini düşünmüyorlarsa o fiyatı vermezler. Fiyat kırılmaya başlar. Yani 3 milyon 200'lük evi siz dersiniz ki ben 2 milyon 800'ü alacağım. Eğer veriyorsan 2 milyon 900 anlaşabilirsiniz. O fiyata da o evi alabilirsiniz. Ondan sonra bankaya hani sen bana bu kadarlık bir kredi vermiştin. Bak ben de bu kadarlık ev aldım, ev burada deyip onlara bildiriyorsun. Tabi burada yine işlem bitmiyor. Bu sefer son bir aşama var. Banka şunu diyor. Tamam ben sana bu kadar kredi vermeyi vaat ettim. 3 milyonluk kredi verecektim. Sen de tam 3 milyonluk ev buldun. Tebrikler. Ama evin %15'i kadar paranın bankadaki hesabında olması lazım. Yani 450 bin kron bankadaki hesabında paran olması lazım ki banka geri kalan parayı sana borç olarak, kredi olarak versin. Eğer o parayı da bulduysanız bankadaki hesabınıza yatırıyorsunuz. Ondan sonra diğer işlemler başlıyor. Burada evler emlakçılar üzerinden alınıp satılıyor. Para önce emlakçının hesabına gidiyor. İki tarafta imzalayınca emlakçının hesabından ev sahibinin hesabına para gidip böylece evi satın almış oluyorsunuz. <clears throat> Bu arada karşımızda hemen deniz. Sağ taraflarda evlerin olduğu yerler. Sol taraf okyanus. Kısaca İsveç'te böyle üç çeşit ev var. İşte bir daire, villa ama senin değil kooperatife olan villalar. Sen onlara aynı zamanda aidat ödüyorsun. Bir de tamamen senin olan, satın aldığında senin olan villalar var. Üç tarz ev var.
Ev almak için muhakkak evin fiyatının %15'i kadar bankanızda paranızın olması lazım. Bu paranızın da olması yetmiyor. Bankanın sizin gelirinize, işinize bakarak bu kredi onaylaması gerekiyor. Tüm bu işlemleri hallettikten sonra da bu ev alım satım işlemleri İsveç'te emlakçılar üzerinden oluyor. Evet, yani genel olarak İsveç'te ev satın alma böyle bir durum. Mesela ev satın aldınız, başka bir şehirde iş buldunuz, oraya gideceksiniz. Evinizi kiraya vermek istiyorsunuz. Evinizi kiraya verirken o lägenhetin ya da o kooperatife bildirmek zorundasınız. Ben 2 yıl falanca yerde çalışacağım. Evimi bu 2 yıl zarfında kiraya vereceğim birine. Genelde bu 2 yıl için izin veriyorlar ama 2 yıldan daha uzun süre bu süreç devam edecekse yani o kiracıyı evden çıkartabiliyor şirket. Aynı zamanda bu evi sat diye sana baskı yapıyor. Yani bu evi satacaksın diyor. Çünkü senin artık bu eve ihtiyacın yok. Gittiğin yerde alırsın diyerek böyle evini sattırdıkları ya da evi devraldıkları insanlar olabiliyor. Böyle durumlar da var. Tabii özellikle bu lägenhetlerde, yani daire sisteminde bu geçerli. Çünkü ev sizin olmuyor. Evin kullanım hakkı sizin oluyor. Siz de bu kullanım hakkını başkasına en fazla 2 yıl belli şartlarda kiraya verebiliyorsunuz. Yani devredebiliyorsunuz. Onun dışında şirket diyor ki evi geri ver. Biz bunu satalım veya sat. Git kendine başka bir yerden, ihtiyacın olan yerden ev al. Öyle buradan da ev alayım, oradan da ev alayım çok olmuyor. Tabii katakulle yapan, değişik şeyler yapan vardır. Ama zaten normal olmayan yollar. Evet, yol trafiğe kapalı ama şurada bir park yeri var. Oraya park etmek için buradan girdim. İnşallah şu adamın çıktığı yere ben girerim.
Evet, park yerimizde yer varmış. Evet, arabamızı şuraya park edip yolumuza devam edeceğiz. Evet, bugünlük de yol muhabbeti bu kadar. Yarın görüşmek üzere.